Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Hayvan tahmin etmecenin, yani özetle bilemezsinin yeni bir bölümünde yanımda Uğur var. Hoş geldin Uğur.
Vay! Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime. Gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Hoş bulduk Emre.
Kanka istediğin bölgeye geç, zaten oyunu biliyorsun.
Aynen direkt geçtim bu tarafa.
Kitaba hemen kanka yaz istediğin bir hayvanı. Tercih ettiğin bir hayvanı.
Tamam.
Ben şöyle bir bakayım hemen. Ben bu sefer daha güzel bir hayvan seçeceğim ya. Geçen bu arada kazanmıştım, bilgin olsun.
Sıkıntı yok.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok. Bu anlamda gayet huzurluyuz.
Ha öyle de diyorsun ha. Şimdi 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 şöyle.
Ben tahmin ettim. Koydum kanka.
Tamam kanka ben
Ne izliyorsun abi? Konuş artık.
ben de şöyle güzel bir hayvan seçeyim kendime. Ben buldum ya.
Ne tahmin ettin acaba?
Tahmin tahmin değil bu bu arada, biliyorsun değil mi?
Evet evet.
Kendi aklımıza tuttuğumuzu yazıyoruz.
Yazdım ilgili. Ne yazdın acaba demek istedim de aslında.
Ha a- anladım.
E, Ceranın borcu, anladın mı? Su borcu, anladın mı? E, bu bura.
Kanka geç. Ee, centilmenlik senden yana olsun. Ee, sor buyur.
Tamam, ilk soruyu soruyorum o zaman. Bu yazdığın hayvan zararlı türden mi? Mesela e, normal bir insana saldırıyor mu?
Hayır kanka saldırmaz.
Ha, okey.
Sen öldürürken ben de sorumu sorayım hazır. Yazdığın hayvan uçabiliyor mu?
Yazdığım hayvan uçamıyor, hayır.
O zaman uçanların hepsini eleyelim. Şurada. Bu arada Endermite'ın doğmadıysa Endermite'ını doğdur. Şuradan uçabilir. Bu da uçabilir. Uçabilir. Uçabilen başka hayvanımız var mı? Uçabilen bayağı varmış ha bu arada. Güzel eledik.
Harbi ya.
Güzel güzel. Sor kankam, hazırım ben. Ha bak şu, şu da var. Hazır olduğunda sorunu bekliyorum. Bu arada toplamda arkadaşlar yetmiş dört tane hayvanımız var.
Tamamdır.
yetmiş dört tanenin içinde balıklar var. Balıklar öldü. O yüzden balıkları saymıyoruz.
Sazanın çıkardığı bu ses onların yardım çığlığı oldu.
Bir tane de ee, şu da normalde şey diye geçiyordu. Ee, kurbanın yavru hali. Onu da saymıyoruz. Şu balıklar hariç. Oyunda onlar ekli değil. Söyle kanka sorunu.
O zaman benim için kritik bir soru bu.
Ablacım adayın kimdir Büyükşehir'de? İmamoğlu'yu destekliyorum.
Seçtiğin hayvan uçuyor mu?
Ama sen de şu an hile yapıyorsun da kanka uçmuyor.
Ee, ters köşe mi yaptım ha? <laughs> Ne yaptın şimdi?
Kanka aynı soruyu sormak biraz şey gibi ya. Hani anlarsın ya Yunan oyunu gibi.
Ulan abi. Bundan sonra dur abi, sus abi. Bir ağzını diktir git hadi. Baban kısır olaydı da sen olmasaydın abi. Bundan sonra dur abi, sus abi. Bir ağzını diktir git hadi. Bir ağzını diktir git hadi. Hay ben senin abi, lütfen buradan bir kalk git hadi. Git hadi.
Yani öyle.
Ben sana sorayım.
Tavuk tavuk uçuyor sayılıyor muydu ya?
Yani e, senin in- insafına bırakıyorum.
E, elemeyelim madem. Elemeyelim madem. <laughs>
Ben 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 sana sorayım. Seçtiğin hayvan sürülebilir bir hayvan mı?
Ee, hayır.
Şuradan sürülebilir, sürülebilir, sürülebilir. Ben şunu, şunu. Sorabilirsin canım.
Seçtiğin hayvanın eti yenilebiliyor mu?
Hayır.
Oğlum aynı şeyi mi seçtik acaba? <laughs>
Bilemiyorum ama şunu söyleyeyim. Ee, son üç hayvan kalırsa ee, soru sormak yerine tahmin yapmak zorundasın. Aynı şekil benim için de geçerli.
Tamam. Şöyle bakıyorum da başka yenilebilen bir hayvan sanırım yok.
Sor kankam sorunu.
Tamam lan, sordum soruyu, soktum boruyu.
Seçtiğin şeyle diyeyim, hayvanı dersem sıkıntı olur. Takas yapılabiliyor mu?
Hayır.
Okey.
Hmm. Senin seçtiğin hayvan veya canlı hiçbir şey yapmasan bana saldırır mı?
Hiçbir şey yapmazsan sana saldırmıyor.
Tamam.
Bu soruyu sormuştum ben sana ya.
Sordun mu?
Aynen zarar verebilen bir mob dedim ya.
Ha, bu benim sorduğumda biraz daha şeyli.
Ama olsun sıkıntı yok.
Mesela golem de saldıran bir mob ama hiçbir şey yapmasan saldırmaz.
Çok da yarrağımda. Bak sikimde de demiyorum.
Aynen öyle.
Çok da yarrağımda.
Ama yine de ben güzel eledim yani bu soru sayesinde.
Evet evet bayağı iyi gitti ya.
Bayağı eledim.
Ben onları bayağı çoktan <laughs> götürmüştüm bu arada.
Hı.
Hmm, böyle kaldı. Tamamdır. Okeyim. Sorabilirsin.
O zaman sorum geliyor. Seçtiğin hayvanın klonları var mı?
Klonları derken.
Ee, bölünebiliyor mu?
Hayır.
Mesela şey slime gibi.
Hayır. Çok güzel bir soruymuş bu arada ama hayır.
Okey.
Ben de böyle spesifik bir soru sorayım sana. Şöyle bir bakayım üstlerine bakayım. Seçtiğin hayvanda yeşil rengi var mı?
Seçtiğim hayvanda yeşil rengi bir tık var.
Yani ya şöyle, şöyle soruyu sorayım.
Var.
yüzde ellisinden fazlası yeşil mi? Biraz şey olacak çünkü çoğunda yeşil varmış.
Ee, hayır.
Tamam. yüzde ellisinden fazlası yeşil değilse sadece yeşilleri eleyeyim, adalet olsun. Bu arada Garden Warden'ı da eledik. Sorabilirsin.
Bu arada şey e, yenilebilir hayvanları da kes. Arkada bak inekler falan var. Kurtu falan da kes.
Niye?
O sorular geçti kanka. Yenilebilir mi dedim. Hayır dedim.
Tamam. Ama ben senin sorularını kesmiyorum ki.
Aa öyle mi oluyor? Evet doğru doğru doğru.
Tabii ben
Şu birlikte yola çıktığım arkadaşlarıma bak.
tabii ben sadece kendi sana sorduğum soruları kesiyorum.
Okey tamam.
Ee, sorabilirsin.
O zaman seçtiğin hayvan.
Vole, seni seçtim.
Evet.
Seçtiğin hayvana bir kere vurduğunda senden kaçıyor mu? Hayvan gibi kaçıyor mu böyle?
Anladım. Hayır. Aa dur. Düşünmem lazım bir tık. Şöyle. Aslında kaçabilir. Hani şey gibi kaçmıyor. Ee, kedi gibi kaçmıyor.
Kedi gibi kaçmıyor.
Ama ama kaçıyor yani.
Okey.
Normalde bu cevabı vermezdim ama
Öyle bir içimden geldi. Aslında bu yoktu. Bu yoktu. Anasını satayım, içimden geldi.
biraz şey olsun diye senin için verdim. Yani kedi gibi kaçmıyor.
Tamam. Kediyi eledim o zaman.
Kedi, Ocelot gibi kaçmıyor. Ama yani dibinde de daha fazla vur diye beklemez. Ee, ben şöyle bir güzel soru sorayım. Ne kaldı? Şöyle.
Seçtiğin hayvan genelde köyleri mi korur?
Evet.
O zaman kanka tek attım.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
<laughs> Peki, peki e, kanka benimki şuydu bak.
Seninki neydi?
Bu arada kitap kitaptan bakabilirsin.
Harbi mi?
Bu arada ben sana eğer kaçmıyor deseydim belki hile yapmış olurum diye hani o sorunun cevabını öyle verdim.
Ah lan.
Çünkü ata vurduğun zaman ister istemez bir kalkıyor ayağa falan bir şeyler yapıyor ya. Kitaptan bakayım orada.
Vallahi iyi yaptın ha. Ters köşe oldum ben bir tık. <chuckles> Ben şeyde anladım ya. Bu yeşil muhabbetini dedin ya.
Hı.
Ben yeşil var gibi dedim. Baktım üzerinde yeşil var gibi gerçekten. Ulan dedim ben büyük ihtimal söyledim.
Yok şöyle. O ben onu da ayıkmadım da. Şimdi ben de golemi gördüm burada. Üstünde bir tık yeşil var. Şimdi bir tık yeşil için golemi elemek istemedim. Dedim o yüzden hani yüzde elliden fazlası olsun. Arkadaşlar burada videonun sonuna geldik. Buraya kadar izleyen arkadaşlara bir sürprizim var. Arkadaşlar Discord'umuzda E-Pin çekilişi olacak. Valorant, Robux ve birçok sitenin E-Pin'ini dağıtacağız. Bu videoya özel sadece yorumlar kısmına sonuna kadar izledim yazarak videonun hem daha çok önerilmesine hem de bizim yaptığımız çekilişe katılma hakkı kazanacaksınız. Ayrıca da kanalıma abone olarak, videoyu beğenerek ve yorum atarak bana destek olabilirsiniz. Hepinize tekrardan teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.